Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Malum arkadaşlar, yazılı haftasına ufak ufak girdiniz. Sınavları başlayanlar var, yılbaşından sonra başlayacak olanlar var. Ben de dedim ki sizler için ne yapalım? Yazılı hazırlık çalışması atalım. Bu videomuzda on birinci sınıflar için yazılı hazırlık çalışmalarına başlıyoruz arkadaşlar. üç video şeklinde düşündük. Sizlerden ricamız her zaman söylediğimiz gibi kanalımızı takip etmeniz arkadaşlar. Abone olmanız. Bakın sizler için uğraşıyoruz. Düzenli bir şekilde T Y T, A Y T videolarını devam edeceğiz ama şu yazılı hazırlık çalışmalarını bir çekelim. Malum bizim tek işimiz şu an için YouTube değil. O yüzden arkadaşlar videolarımız böyle çok sık gelmiyor ama sizlerle birlikte ne yapacağız? Konuların hepsini bitirmeye çalışacağız. Siz merak etmeyin, sene sonuna kadar T Y T, A Y T videoları da bitecek. Soru çözümleriyle, yazılı hazırlık çalışmalarıyla beraber olacağız. dokuzuncu ve onuncu sınıf arkadaşlarım da bekliyorlar. Sizler için de yazılı hazırlık çalışmaları gelecek. O zaman fazla uzatmıyorum arkadaşlar. üç video halinde olacak on birinci sınıf yazılı çalışmasının birinci videosuyla hemen ne yapalım? Devam edelim arkadaşlar ve on birinci sınıf yazılı hazırlık çalışması diyoruz. Arkadaşlarım şimdi ne yapacağız? Bakın on birinci sınıf yazılı hazırlık çalışması üç part halinde olacak. Sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Sizler de ne yapacaksınız? Videomuzu sonuna kadar izleyeceksiniz. Şimdi bakın şöyle yapalım şimdi. Şu birinci kısmı şöyle biraz büyütelim arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Soruda bana ne demiş? Soruda bana ne demiş? Şöyle hemen video şey mikrofonu da şöyle ayarlayabilirim. Çok fazla patlama da yapmasın. Ses şöyle ayarladım. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Bakın diyor ki yukarıdaki verilen orbitallerin türleri ve eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bizim bildiğimiz hangi orbitaller var gençler? Biliyoruz değil mi? S, P, D ve F. Bunlar alt kabuklar arkadaşlar. Tamam mı? dört tane alt kabuğumuz var. Bakın S alt kabuğu bu şekilde küreseldir. Yani bu S alt kabuğu. Eğer bir eksende, bu şu demek, yani bunlar bulunma ihtimali, elektronun bulunma ihtimali olan yerler. Yani bu bölgede elektron herhangi bir yerde olabilir bir S alt kabuğu için. Tamam mı? Hocam P orbitalleri dediğimizde bakın P orbitalleri de bu şekilde arkadaşlar lobludur. Tamam mı? Yani sen şimdi baktın buraya, elektron herhangi bir yerde buradaki orbitalin olabilir ki P orbitallerini hatırlarsak bunların L değeri birdi. bir olduğunda P orbitali olduğunu gösteriyordu. M L'de kaç tane P orbitali, yani P alt kabuğunda L bir oldu mu P alt kabuğu. Bu P alt kabuğunda kaç tane orbital var? Bu da onu gösteriyordu. Bakın L bir ise bu da eksi bir, sıfır, artı bir diyordu. bir, iki, üç tane P orbitali vardı. Bakın biz buna ne diyorduk? P X, P Y ve P Z diyorduk arkadaşlar. Mesela bakıyoruz bu eksek X ekseni üzerinde değil mi? X ekseni üzerinde şu şekilde elektron bir yerlerde bulunabilir. Bu bir tane P X bizim için orbitaldir. Yani P alt kabuğundaki P X orbitalidir. Bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Yani biz ne yaptık arkadaşlar? P orbitalinde P X, P alt kabuğunda P X orbitalindeki bir elektronun bulunma ihtimalinin olduğu bölgeyi görmüş olduk. Bakın P Y, P Z'yi de sorsaydı zaten ne olmuş olacaktı? Bunlar böyle mesela P Y böyle Y ekseni üzerinde loblu olur. P Z Şöyle Z ekseni üzerinde üç tane orbital olur arkadaşlar. Bu P'dir. Bakın böyle eğer dörderli gördüğünüzde ise arkadaşlar dört loblu gördüğünüzde bu da D orbital olacaktır. Bu bilgiler eşliğinde doğru seçeneğim ne olmuş oldu? bir A, iki B, üç C ile E seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu gençler. Tabi bu arada gerçi ekranda çok fazla değişiklik olmadı ama tabi yine şuradan şu, şu kısmı şöyle kenarı almak istiyorum. Aynen. Burayı da takip etmekte fayda var. Görmüş oldunuz. Bir şey kaçırmadığınızdan dolayı düzeltme yapmadan devam ediyorum. Şimdi bakın az önce anlatmıştık. Şurayı birazcık büyütmek istiyorum arkadaşlar. Az önce anlatmıştık. Şimdi ne diyoruz bakın. Sınır yüzey diyagramı. Yani burada orbitallerin bulunma ihtimalinin olduğu bölgeyi düşün arkadaşlar. Yukarıda verilen or- orbitalde yer alan bir elektron kuantum sayılarından hangilerine sahip olamaz? Arkadaşlar bu bir hangi orbital? Bakın şu P alt kabuğundaki bir orbital. P alt kabuğunun L'si, L neydi? Açısal momentum kuantum sayısı. Tamam mı? Öyle düşün. Şimdi bakın eğer N değeri mesela birinci soru için yap. N değeri bir olabilir mi? N değeri bir demek birinci enerji seviyesi demek. Yani baş kuantum sayısıdır N. Bana enerji seviyesini verir. Tamam mı? Buraya dikkat. N eşittir bir ise L bakın sıfırdan başlar N eksi bire kadar değer alır. Yani L bir olamaz. Birinci enerji seviyesinde L bir yoktur. Yani sıfır oldu mu S alt kabuğuydu. Hatırlarsak L değeri, bakın L'den bahsediyorum. Açısal momentum kuantum sayısından bahsediyorum. sıfır olursa S, L bir olursa P, L iki olursa D, L üç olursa da F alt kabuğuydu. Ben şimdi P alt kabuğunu aradığım için ve N eşittir birde L değeri N eksi bire kadar yani sıfıra kadar değer alacağı için bakın L bir burada olamaz. Tamam mı? Bu olamaz. Olamazı soruyor bana zaten, bu olamaz. L bir oldu mu zaten P alt kabuğuydu. Bu da P orbitali olduğundan dolayı bu olabilir. Bakın ne dedik? L bir olursa bu P alt kabuğu ya. Bakın M L de bana ne verecekti? Bu manyetik kuantum sayısı arkadaşlar. Manyetik. Bakın eksi bir, sıfır, artı bir. Yani L değeri bir ise N değeri eksi L'den artı L'ye kadar, yani eksi L'den artı L'ye kadar değerleri alabilir. Bu da üç tane, yani bu alt kabukta, bakın alt kabukta üç tane orbital var demek. Buradaki sayıları matematiksel olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bakın eksi bir, bir orbital, sıfır, bir orbital, artı bir de bir orbital. Yani P alt kabuğunda üç tane orbital var demek bu, tamam mı? Yani o yüzden bu olabilir. Hemen baktım. M L artı bir diyor. Doğru, bak artı bir olabilir. Tamam, bu da olabilir. M S ne hocam? M S de bakın buradaki her bir orbital iki elektron alır. Hund kuralına göre önce teker teker, sonra bunları zıt spin yapacak şekilde eşleştirerek yerleştiririz. Burada mesela yukarı yönlü bakanlara ben M S artı bir bölü iki dersem, aşağı yönlü bakanlarda M S eksi bir bölü iki olacak. Yine buradaki sayıların matematiksel sayılar değil. Bir elektron bir yöne doğru dönüyorsa diğeri ters yönlü dönsün ki eksi eksiyi itmeden zıt yönlü manyetik alan oluşturarak bunlar bir orbitalde iki elektron bulunabilsin demektir. Dolayısıyla artı bir bölü iki de olabilir M S. Yalnız bir A seçeneğindeki gibi olamaz. Buraya dikkat edin arkadaşlar. İşin mantığını anlamaya gayret gösterin. Hemen devam ediyorum. Bakın üçüncü sorudayım şu an. Hemen şuradaki şeyi de alalım. Soru çözüm çerçevesinde kenara doğru alacağım. Baktığımızda ne diyor bana? Şimdi buna göre yukarıda verilen kuralların açıklamaları ile eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor bana. Şimdi arkadaşlar bakın bunları bilmemiz lazım. Tamam mı? Şimdi elektronlar diyor çekirdeğe en yakın. Bakın çekirdeğe en yakın olan en düşük enerjili orbitalden başlayarak yüksek enerjili orbitale doğru doldurulur. Yani senin o bildiğin sıralama var ya meşhur. Ne diyorsun sen? bir S iki, iki S iki, iki P altı. Say say para say, para say, dedenin parasını say şeklinde ezberliyorsunuz bunları. Yani üç S iki. Bakın enerjiyi modern atom teorisinde N artı L değeri verir. Şu başa yazdığımız N'dir bakın. N artı L'sine baktığımızda N değeri bir. L değeri S orbitalinde ne oluyordu bakın? L değeri sıfır demiştik değil mi? O zaman bir artı sıfırdan bunun N artı L değerinin bir olduğunu görürsünüz. Mesela buraya bak. Bakın N değeri üç. L değeri S olduğundan dolayı sıfır. N artı L değeri de üç artı sıfırdan üç. Yani şu N artı L değeri bana enerjiyi verdiği için enerji değeri en düşük olan bir, en yüksek olan üç. Bu arkadaşlar Aufbau. Almanca'da inşa etmektir. Yani ben düşük enerjiden yüksek enerjiye doğru sıralamam Aufbau kuralı olarak bilinir. Yani elektronlar ilk önce düşük enerjiye, daha sonra yüksek enerjiye dola dola bir S iki, iki S iki, N artı L değeri gittikçe artar. Bu bizim için Aufbau kuralı olmuş olacak. Hemen baktım ikinci öncülüme. Çok elektronlu bir atomda dört kuantum sayısı da aynı olan elektron yoktur. Arkadaşlar bu bizim için Pauli dışlama ilkesidir. Neden biliyor musun? Mesela bunu da şöyle açıklayayım. Şöyle birazcık büyütmek istiyorum. dört kuantum sayısı da aynı olamaz arkadaşlar. Tamam mı? Neden? Mesela şunu düşün. N değeri iki olan, L değeri bir olan, M L değeri de artı bir olan, M S değeri de artı bir bölü iki olan bir elektronu düşün. Bir, hani burada bu orbitallerde yer alan elektronları düşün. Kuantum sayılarını şöyle düşün arkadaşlar. Hani savaş uçağı şöyle yapıyor ya, hani dikkat edelim. Şuradan büyüttüm. Savaş uçağı bombalamak istediği bölgedeki düşmanın kendini göremez. Ama bölgeyi bilir ve o bölgenin koordinatlarını alır savaş uçağı pilotu. Bizim de elektronları göremeyeceğimiz için elektronların koordinat sistemi bu kuantum sayılarıdır. Nasıl hocam? Hadi bak dinle. Şöyle düşün. N eşittir iki oldu mu bu şu demek. İkinci enerji seviyesi. Bakın N eşittir iki de mesela e, L değerine bakarsan normalde bu ikinci enerji seviyesinde L sıfır bir alabilir. Yani nereye kadar? N eksi bire kadar değerli kalacak. sıfır oldu mu iki S, bir oldu mu iki P. Hatta L iki oldu mu D, L üç oldu mu da F alt kabuklarıydı. Şimdi birincisinde enerji seviyesini buldum. Burada da birden de P alt kabuğu olduğunu buluyorum bakın. P alt kabuğu. Yani bu ne demek hocam? P alt kabuğu, yani ikinci enerji seviyesinde ise ben bunu iki P diye yazarım. Peki bu iki P alt kabuğunda kaç orbital var? Hemen M L benim yardımıma koşar. M L eksi L ile artı L arasında değerlikler alır. L değeri bir ya. bir alt kabuğunda yani eksi bir, sıfır, artı bir. bir, iki, üç tane orbital var demek. Bak bana orbitali ne verdi? Orbitali M L manyetik kuantum sayısı verdi. Artı bir bölü iki olanlarda elektronların hangi yöne doğru spin yaptığını, yani M S spin kuantum sayısı bana hangi yöne doğru elektronun spin yaptığını gösterir. Mesela artı bir bölü iki yukarı yönlü bakanlar dersem aşağı yönlü bakanlar da eksi bir bölü iki olur. Mesela tabi buradaki değil. Benim koordinat sistemimde ne diyor bana? M L artı bir olsun. Yani şuradaki elektrondan bahsediyor. Artı bir bölü iki olsun. Mesela yukarı yönlü bakan diyeyim ben. Aşağı yönlü bakan da diyebilirdim. Şu bir atomda yukarı yönlü bakanlar artı bir bölü iki diyorsam M S artı bir bölü iki olanların hepsi yukarı doğru bakar. Ama eksi bir bölü iki derseydim, deseydim yukarı yönlü bakanların hepsi eksi bir bölü iki olurdu. O zaman aşağı yönlü bakanlar da artı bir bölü iki derdim. Bu tamamen benim keyfime kalmış, bilemem. Yani hangi elektronun nereye doğru döndüğünü bilemem. Ama bir yöne doğru dönenlere ben artı bir bölü iki dersem diğer yöne doğru dönenler eksi bir bölü iki olmalı diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sıkıntı yok. O zaman şimdi bu bizim için ne olmuş oldu? Bakın şu elektron iki P alt kabuğundaki bir elektron olmuş oldu. Arkadaşlar bakın buradaki dört kuantum sayısına bakarsanız bu sadece bu elektron içindir. Şimdi başka bir elektronun dört kuantum sayısı da aynı olursa zaten böyle olur. Hadi diyelim yaptın. Mesela başka bir elektronun kuantum sayıları da bunlar oldu. Mesela diyelim ki kopyaladım. Hadi kopyalıyorum sizin için. Bak şunu kopyaladım. Hemen kontrol V dedim. Yanına getirdim. Bak o zaman da o elektronun arkadaşlar bu şimdi başka elektron ya. O zaman onun da burada olması lazım. Şimdi bakıyorum. Onun da tam bu bölgede olması lazım. Çünkü buradaki koordinatlar bana bu orbitali söylüyor. Tamam mı? Ama böyle olamaz. Yani en az bunun aşağı yönlü bakması lazım. Yani şu artı bir bölü ikinin en aşağı artı bir bölü iki değil, eksi bir bölü iki olması gerekir. Yani dört kuantum sayısından biri muhakkak farklı bir elektronda, bir atomda ne olması gerekiyor arkadaşlar? Farklı olması gerekiyor. Yani bu da bizim için Pauli dışlama ilkesiydi. Elektronlar eş orbitalleri, eş enerjili orbitallere önce birer birer yerleştirilir de bizim için Hund kuralıydı. Ne olmuş oldu arkadaşlar? bir C, iki A, üç de B olmuş oldu. bir C, iki A, üç B, C seçeneği doğru. Tabi Hund kuralı da bize şunu söylüyor. Mesela o eş enerjili orbitaller. Mesela iki P orbitalleri diyelim burada yazdığımız. bir, iki, üç. Elektronlar yerleşirken ilk önce teker teker sonra eşleştirilerek yerleşir. Mesela iki P dört olduğunda bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört bu şekilde yapamam. Ama iki P dört olduğunda bakın üç tane mesela P'nin L değeri neydi? birdi. O zaman M L değerleri bakın eksi bir, sıfır, artı bir olur. O zaman da buraya mesela şöyle şöyle yapmam lazım. İlk önce teker teker sonra eşleştirerek yapmam lazım. Bu şekilde doğru demiş olduk. Bu da bizim için Hund kuralıydı. Soruya baktığımızda bizim için ne dedik arkadaşlar? C seçeneği doğru seçenek olmuş olacak. Hemen bakın aynı mantıkla dördüncü soruyu hemen çözelim. Bakın N eşittir üçte L bir demek üçüncü enerji seviyesi. Üçüncü katman gibi. Buradaki P alt kabuğu demek. Bakın üç P alt kabuğu demek. En fazla kaç elektron bulunabilir diyor ya. Bunu bana M L verir. Bakın M L L'nin eksilisi ile artısı arasında değerli kalır. Yani M L eksi L ile artı L değeri arasında değerli kalır. Yani eksi bir, sıfır, artı bir. üç P alt kabuğunda bizim için üç tane orbital var. Bu orbitali de bize ne veriyor? M L veriyor. Bakın burada bir orbitalde maksimum iki elektron bulunur ve önce teker teker sonra eşleştirerek Hund kuralına göre yazılır. Maksimum P alt kabuğunda altı elektron bulunur. C seçeneği her bir orbitelde iki elektron olacak ya. üç orbitalde de toplam altı elektron bulunur dedik. C seçeneği bizim için doğru seçenek olmuş oldu sevgili gençler. Var mı sıkıntı? Hemen şuradan yine görüntümü sağ tarafa almak istiyorum arkadaşlar. Benim sizlerden ricam konuları anlarken mantıklarını anlaya anlaya yapın, tamam mı? Yani mantıkları anlarsanız, neyin nereden geldiğini anlarsanız sizin için çok kolay olur. Hemen bakalım şimdi. Diyorum ki soru ne demiş bana? Atom numarası on beş olan X atomu için yargılarından hangileri doğrudur? Bak şimdi artık şunu biliyorum. Yani ezberledim artık sıralamayı. X on beş yazıyorum. bir S iki, iki S iki. Say say para say para say tekerleme de ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sıralamayı biliyoruz. Bu enerji sıralaması, tamam mı? Enerji sıralaması. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Bakın iki P altıya kadar on elektron oluyor zaten. üç S iki, üç P üç demiş olduk. Şimdi S için L değeri neydi? sıfır. O zaman M L değeri ne olmuş olacak bunun da? sıfır. Eksi L ile artı L arasındaydı ya. sıfırın eksisi artısı olmaz. M L'den bir tane sayı buluyorsam bir tane orbital buldum demek arkadaşlar. Hatta bu sıfırla karıştırma bunu. Bir tane orbital diyelim. Tamam. Burada iki elektron varmış. Bakın burada N değeri iki. Tamam mı? L değeri sıfır. M L değeri sıfır olduğundan yine bir orbital iki elektron. Bakın şurada farklı renk yapayım. Şimdi N değeri iki. Mesela N iki. L değeri ne? P oldu mu? bir. O zaman M L değerine baktığımda eksi bir, sıfır, artı bir. Eksi L ile artı L arasındaydı. üç tane orbital, altı tane elektron. Her birini bu şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Bakın üç S de tektir. üç P'de üç tane var haliyle. Bakın eksi bir, sıfır, artı bir. Bunlar ne? M L değerleri. Arkadaşlar bakın burada üç tane orbital varmış. Bakın Sıralama bu şekilde doğru. Bu diyagramı verdi bana. Bu doğru olmuş oldu. Küresel simetrik yapıya sahiptir diyor. Arkadaşlarım şimdi bakın son orbital eğer yarı doluysa veyahut da tam doluysa bizim için ne olacak? Küresel simetrik olmuş olacak. Yani P üç olduğunda üçü de yarı dolu olmuş oldu. Tamam mı? Yani son orbitale baktın ya yarı dolu olacak ya tam dolu olacak. O zaman küresel simetrik yapıya sahiptir diyor. O zaman ne demiş oldum? Doğrudur. Eksi üç yüklü iyonu argon on sekiz atomu ile izoelektroniktir diyor. Eksi üç olursa bakın X'e bakalım. X on beş ya. Eksi üç olması demek on sekiz elektron olması demek. Yazdım bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P. Bakın üçtü ya, artı üç elektron daha aldı, ne olmuş oldu? altı olmuş oldu. Baktığında bu argon on sekizin elektron düzenidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. Doğru seçeneğim E seçeneği demiş oldu. Mantığı anladıktan sonra çok kolay dedik gençler. İnşallah sizler de rahat bir şekilde bunları yaparsınız. Suyumuzdan da içtik. Tabi sesimiz biraz tıkanık. İdare edersiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Yeni bir soru daha. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyorum. Nötr X, Y, Z atomlarının elektron dizilimleri verilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Gençler şimdi bakın. Ne yapacağım ben? X'e baktım bak. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D beş. Yani şuraya dikkat edeceğim. Burada sıralama biraz değişmiş ya. Normalde nasıl yapmam lazımdı benim bunu? Bunu hatırlarız arkadaşlar bakın. dört S iki, üç D dört olması lazım. Ama şöyle küresel simetrik olması için bakın S'lerde tek elektron, D'lerde bir, iki, üç, dört, beş elektron var ya. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Yani bu kromdur zaten arkadaşlar bakın. Krom yirmi dördün elektron dizilimidir. Yani teori bize böyle olması gerektiğini söylüyor ama yapılan araştırmalar kromun elektron diziliminin bu şekilde olmadığını gösteriyor. Yani evrenin başında S iki D dört, başka nerede vardı bu? S iki D dokuzda vardı bir de. Böyle olduğunda bir tane alıp D'ye veriyorduk. S bir D on diye düzeltiyorduk. Böyle olduğunda S'den bir tane alıp D'ye bir tane veriyorduk. Yani S bir D beş diyorduk. Bakın S'de bir tane bir, iki, üç, dört, beş, D'de beş tane. S bir, bir, iki, üç, dört, beş. Bu krom zaten böyle. Yani arkadaşlar biz buna küresel simetriden dolayı diyoruz. Aynı şey dediğimiz gibi S iki D dokuz olsaydı da baktın elektron dizilimi S iki D dokuz, teori öyle söyler ama baktığımızda evrenin başında atom daha kararlı yapıya gelebilmek için öyle yapmamış. Daha böyle küresel simetrik, daha enerjisi düşük şekilde S bir D on yapmış. Bakın iki yerde var. S iki D dört, S iki D dokuz. Bu iki yer haricinde başka bir yerde yok ve bu durum küresel simetri, bu atomların zaten yapısı bu şekilde diyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım her üçü de küresel simetri özelliği gösterir diyor. Az önce söyledik. Son yazdım. Enerjisi en yüksek orbitale bakacağım. Bakın üçüncü enerji seviyesi son yazdım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Ya yarı dolu olacak ya tam dolu olacak. D maksimum on alır. Yarı dolu olmuş burada. Burada küresel simetri var. Küresel simetri. Bakın son orbital enerjisi en yüksek orbital P altı.
bir, iki, üç tane alıyordu P'ler. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın tam dolu olduğundan dolayı bu da küresel simetrik. Bakın S'ler zaten S bir tane alacağı için bir de olsa iki de olsa tam dolu veyahut da yarı dolu olmuş olur. S ile biterse kesinlikle küresel simetriktir diyoruz. Dolayısıyla bunların üçü de küresel simetri özelliği gösterir demiş olduk. X atomu uyarılmıştır diyor arkadaşlar. X atomu o birincide bahsettiğimiz küresel simetrik durum. Uyarılma bizim dışarıdan bir elektrona enerji verip bir üst enerji seviyesine geçirmem. Bunu dışarıdan etkile yapmam ama bu X atomu yani krom, aynı şey bakırda da var. S iki D dokuz ile biter. Bunlar hiç böyle olmamış. Yani kromla bakır zaten S bir, mesela krom S bir D beş, bakır da S bir D on yapısında, yani uyarılma yok. Bunlar zaten küresel simetri olmak için özel dizilimli atomlar şeklinde söylüyoruz. X atomu uyarılmıştır diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Uyarılma durumu burada yok demiş olduk. Bakın en büyük baş kuantum sayıları eşittir diyor. Hemen bakalım. En büyük baş kuantum sayısı X'te dört. N değeri dedik. Enerji seviyesi. Dördüncü enerji seviyesi. Y'ye baktık üç. Z'ye baktık dört. Yani hepsinin eşit değil. Y'nin üç olmuş olmuş. O üç olmuş. O zaman yanlış dedik arkadaşlar. Burada doğru olan A seçeneği yalnız bir demiş olduk. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Nereden? yedinci sorudan. Şimdi şu kısmı birazcık şöyle küçültelim. Şöyle küçülttük. Tamam. Şimdi soruya geldik. Bir de şu ekranımı yine ne yapayım? Sol tarafa doğru çekeyim. Sol tarafa doğru. Şimdi hemen bakalım. Temel hal elektron dağılımı verilen diyor. X atomu için yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Değerlik orbitalleri S iki P bir'dir diyor arkadaşlar. Bak P ile bitiyorsa eğer, tamam mı? Buraya dikkat et. P ile bitmiş ya. O zaman en büyüklere bakarız. Çünkü son enerji seviyesi. Değerlik elektron demek, bakın değerlik elektron demek bağ yapımında kullandığı demek. Bağ yapımında. Tamam mı? Yani P ile biterse, S ile biterse bir de en sondakine bakacağız biz. Yani dört S iki, dört P bir. Bunun değerlik elektron sayısı üç arkadaşlar. Tamam mı? Zaten ne olacak? üç A grubu olacak. Dikkat et. O zaman doğrudur. En büyük baş kuantum sayısı dörttür diyor arkadaşlar. Bak en değeri en büyük olan dört olmuş. Doğrudur. Periyodik cetvelde dördüncü periyot üç A grubuna yer alır. Bakın P ile bitiyorsa ne dedik biz? Bakın her periyot S orbitaliyle başlar arkadaşlar. Periyodik sistemi şöyle düşün. Periyodik sistem şöyle ya. Bak yazıyorum. Zaten dikkat et. Şurası S bloğu. Tamam mı? Şu arası D bloğu. Şurası da ne? P bloğu. Bakın bir A grubu burada. iki A grubu burada. üç A, dört A, beş A diye buradan devam ediyor. altı A da burası. Pardon, altı A orası diyoruz. Yani sekiz A orası. beş A, altı A, yedi A, sekiz A diye devam ediyor. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın birinci periyot bir S bir ile başlar. İkinci periyoda bak. Mesela şurası ikinci periyot iki S bir ile başlar. Mesela şurası. Üçüncü periyot üç S bir ile başlar. Yani en büyük baş kuantum sayısı, yani en büyük S'in önündeki sayı bana periyotu verir. Bu dördüncü periyot demek. Periyot. Bakın şu arada D blokları var ya, ben bunları saymam gruplandırma yaparken. A'lı B'li gruplandırma yaparken. Bakın iki A burası üç P dört B diye devam eder. Sonra şurası üç A ile devam ediyor gördüğünüz gibi. Mesela her S ile P arası bir periyottur arkadaşlar bakın. S ile P arası bir periyottur. Dikkat edin. Mesela burası dördüncü periyot ya. Dördüncü periyota bak. Mesela şu kısım dört S bir, şu kısım dört S iki, şu kısım üç D bir diye devam eder. üç P grubudur. Şunları saymayız. Bakın şurası üç D on olmuş oluyor. Sonra şuradaki elektronla dört P bir diye devam ediyor. Yani bizim elektronumuz tam da şurada. üç A grubunda. dört P bir. Yani dikkat et. Bak büyütüyorum. Şu çizdiğim şekli büyütüyorum. Tamam. Buraya dikkat et. Ne diyoruz? Ne diyoruz biz? Şuraya gel. Dikkat et şuraya. Bakın şurası dördüncü periyot ya. dört S bir, dört S iki. Şu arası, şu arası üç D'ler, tamam mı? üç D bir, üç D iki diye devam ediyor. Bizim de şu dört P bir diye devam ediyor. Yani her S ile dört S, üç D, dört P. Mesela şurayı düşün. Ee, başka bir örnek vereyim. Mesela beşinci periyodu düşün. Şurası beşinci periyot. Şurası beş S olsun. Bakın beş S şurası, şu aralar dört S, dört D olur. bir eksiğinden şuralar dört D olur. Şuralarda dört P olur. Her S ile P arası bizim için bir periyottur. Yani burada bu mantığı kurabilirsiniz. Ben konu anlatımlarında detaylı bir şekilde anlatacağım size. Yani bu şekilde düşünün arkadaşlar. Bakın bu atoma baktığımızda dört S'te dört P arasında, yani dördüncü periyotta D'leri saymıyoruz. Bunlar B grupları. S'den iki gitmişiz. P'den bir gitmişiz. dört P bir olan grup üç A grubu. Yani dördüncü periyot üç A grubu demiş olduk. Bu da doğrudur. Bakın buradaki öncülerin üçü de doğru olmuş oldu. E seçeneği burada doğru seçenek demiş olduk sevgili gençler. Hemen devam ettim. Şimdi neredeyiz? sekizinci sorudayız. Suyumuzdan da yudumlayalım. Arkadaşlar periyodik özelliklerle alakalı bir soru. İyonlaşma enerjisi sorusu. Bakın aynı periyottaymış bunlar. Baş grup elementlerine ait. Birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği yanında verilmiştir diyor. Şimdi böyle olduğunda bakın şu X bir A grubu demiştik. Burası iki A, burası üç A, şurası dört A, şurası beş A, şurası altı A, şurası yedi A olmuş oldu. Bakın şurası da sekiz A grubu olmuş oldu. Neden? Çünkü iyonlaşma enerjisi bir periyotta soldan sağa doğru çap küçüldüğü için iyonlaşma enerjisi artar. Ama nasıl Artar dedik? üç aşağı beş yukarı artar dedik. Neden hocam? Çünkü iyonlaşma enerjisi elektron koparmak için verdiğim enerjidir. Elektron koparması da çap küçüldükçe zorlaşacağı için bir periyotta periyodik sistemde aynı periyot içerisinde soldan sağa doğru giderken her bir elektronun koparması zorlaşır. Ama ne diyorduk? üç aşağı beş yukarı, yani normalde üç A'nın büyük olması gerekirken iki A'nın daha büyük. Bak beş A'nın da altı A'dan daha büyük. Normalde altı A'nın daha büyük olması lazım. beş A'nın daha büyük. Buraya dikkat edin. Şimdi buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? K atomunun değerlik elektron sayısı L'ninkinden küçük. Şimdi bakalım. K'ya bakıyorum beş A. L'ye bakıyorum altı A. beş A grubunda değerlik elektron sayısı beş demek. altı A grubunda değerlik elektron sayısı altı demek. Yani bağ yapımında kullandığı değerlik elektron sayıları bana neyi veriyordu? Grubu veriyordu zaten. O zaman K'nın değerlik elektron sayısı beş, L'nin değerlik elektron sayısı altı ise bakın K'nınki L'ninkinden küçüktür diyoruz. Doğrudur. Y ve K elementleri küresel simetri özelliği gösterir. Arkadaşlar hemen şöyle diyelim. Şimdi buradaki iki A'nın yüksek olmasının sebebi mesela Y'ye baktığımızda küresel simetriden dolayıdır. Yani mesela berilyumu düş. Berilyum dört, bir S iki, iki S ikidir. İkinci periyotta iki A grubu değerlik elektron sayısı bakın iki A grubudur bu. Z'ye bakalım. Yine ikinci periyotta bakın bir S iki, iki S iki, iki P bir. Normalde şu P birdeki elektronu koparmanın daha zor olması gerekir. Yani grafiğin bu şekilde devam etmesi lazım. Dümdüz. Ama şimdi burada berilyumun S iki durumunda şurada küresel simetri olduğu için, yani tam dolu olduğu için daha kararlıdır buradaki elektron ve kopartması daha zordur. Yani şu berilyumdan sonra bor gelir arkadaşlar. Bor beş gelir. Borun P birindeki elektronu, yani şu elektronu koparması bu elektronu koparmasından daha kolaydır. Normalde zor olması lazım çapı küçük olduğu için. Bu elektronu koparması daha kolay demiş oluyoruz. Yani buradaki bu istisnaların sebebi aynı şey K için de geçerlidir. Küresel simetri durumudur arkadaşlar. Bakın Y ve K elementleri küresel simetri özelliği gösterir diyor. Doğrudur. Çünkü Y ve K buradaki iyonlaşma enerjileri daha yüksek bu durumdan ötürü. X ve M atomunun yarı dolu orbital sayısı eşit. Şimdi X'e baktım bir A grubu. Yazalım hemen. X mesela ne olsun? İkinci periyotta bir A grubunda, yani bir S iki, iki S bir olsun. Mesela K'ya baktım. X ve M dedik. M atomuna baktım. yedi A grubundaymış. Hemen yazalım. M'yi yazıyorum arkadaşlar. Bakın yedi A grubunda olması için bir S iki. Bakın eğer S ve P'de bitiyorsa en büyük baş kuantum sayısındaki, yani son enerji seviyesindeki elektronlar bana neyi veriyordu? Grubu veriyordu. Yani bir S iki, iki S iki. Şimdi yedi A grubunda olması için S iki ya, iki P beş olması lazım. Yani en büyük kuantum sayılı orbitalleri toplayacağım. Bunlar zaten değerlik elektron sayısı. D S dedik. Değerlik elektron sayısı. Eski sistemle iki, beş. Yani zaten özür dilerim. Eski sistemle zaten iki, yedi. Yani son katmanda yedi A.
dedik. Mesela eski sisteme göre böyle yapıyorduk. P beş olduğunda P orbitalleri üç taneydi. bir, iki, üç önce teker teker sonra eşleyerek yaptık. Bakın bunda da bir tane yarı dolu var. S birde de bir tane yarı dolu orbital var. Yani X'in de S'si bir olduğu için, S alt kabuğunda bir orbital olduğu için bakın burada da yarı dolu bir tane, P'de de yarı dolu bir tane demiş olduk. Bundan dolayı ne olmuş olacak? Bu da doğru seçenek olmuş olacak arkadaşlar. E seçeneği bir, iki ve üç doğru seçenek demiş olduk. Ve hemen nereye geçtik? dokuzuncu sorumuza geçtik arkadaşlar. dokuzuncu sorumuzda yükseltgenme basamaklarıyla alakalı bir soru. Hemen yine ben ne yapayım? Görüntümü ters tarafa alayım. Şu şekilde yazdım. Bakın bana diyor ki yukarıda verilen taneciklerde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamakları sırası ile aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Hemen bakalım. Şimdi civa diyor ya. Bak H G iki iki artı demek bunun ikisi birden artı iki olmuş demek. İkisi artı iki ise yani iki tane civa artı iki ise bir tane civa ne olur? Artı bir olmuş olur. Tamam. Böyle düşün. O iki iki eksi diyoruz. Bakın O iki bunun tamamı iki eksiymiş. iki tane oksijen atomu, oksijen ne olmuş? Eksi iki olmuş. O zaman bir tane oksijen ne olur? Eksi bir olur. Bakın biz yükseltgenme basamaklarına bir tanesinin yükünü yazarız yani. Tamam. Dikkat et yani. Buradaki oksijenin bir tanesi eksi bir. iki tanesi iyon yükü olmuş oldu. Civanın bir tanesi artı bir. iki tanesi artı iki iyon yükü olmuş oldu. Hemen aynı şeyi N A N O üç yapıyorum. Arkadaşlar N A N üç için yapıyorum. Bakın burada iyon yükü olmadığından toplamı sıfır yapmaya çalışacağım. Bak şimdi dikkat et. Sodyum bir A grubunda kesinlikle artı birdir. O zaman toplamı aşağı yaz. Artı bir. O zaman azotun üçünün birden eksi bir olması lazım. Çünkü artı bir eksi bir toplam yükü verir sıfır. Hemen şuradaki azota bakıyorum. Eksi bir dedik ki arkadaşlar. Hemen baktık. üç tane azot ne olmuş oldu? Eksi bir. O zaman azotun bir tanesi ne olacak? Eksi bir bölü üç olmuş olacak. O zaman ne diyoruz? Bakın artı bir, eksi bir, azot da eksi bir bölü üç olmuş oldu. Artı bir, eksi bir, azot da eksi bir bölü üç olmuş oldu. Doğru seçeneğim D seçeneği demiş olduk sevgili gençler. Ve bu şekilde videomuzu bitirdik arkadaşlar. Tamam. Umarım güzel bir şekilde çalışırsınız arkadaşlar. Bizler ne yapacağız? Sizlere yazılı hazırlık videosu atmaya devam edeceğiz. Bu videodan sonra hemen ne geliyor? Bu gazlarla ilgili yazılı hazırlık soruları geliyor. İkinci videoda devam edeceğiz. Daha sonra dokuzuncu ve onuncu sınıflar için atacağız. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.